Merhaba Heretic takipçileri. Bugünkü konumuz Coordination. Lakin Coordination meselesinin anlaşılabilmesi için bazı temel özelliklerin bilinmesi gerekiyor. Şu şekilde herhangi bir tümenimizi açalım. Ortada Combat Stats yani muharebe statlarını görüyorsunuz. Burada soft attack, yumuşak atak, hard attack and sert attack, air attack, hava araçlarına karşı yapılan hücum, tümenin defans potansiyeli, breakthrough yani yarıp geçme potansiyeli. Arkadaşlar, bu iki mekanizma aynı işliyor. Defansı savunmadayken kullanıyorsunuz. Breakthrough'u hücumdayken kullanıyorsunuz. Defans savunmadayken düşmandan hasar almanızı engelliyor. Breakthrough da hücumdayken hücuma kalkan tümeninizin defansı oluyor. Aynı şekilde defans gibi işliyor. Bu ne kadar yüksek olursa düşman cephesini yarıp geçmeniz o kadar rahat oluyor. O yüzden bu da önemli bir değer. Armor, zırh değeri, piercing, delicilik değeri, bu iki değer de çok önemli. Eğer tümeninizin armor'ı düşman tümeninden fazlaysa %50 daha fazla vurabilirsiniz ve aldığınız hasar da %50 daha az olur. Piercing yine önemli bir değer. Delicilik. Bunu arttırmak için de şuraya anti-tank ekleyebilirsiniz. Ciddi oranda artar. Initiative dediğimiz şey inisiyatif. Bu da sinyal company'lerle artar. Mesela şunu çıkartıp buraya sinyal company eklersek artı %10'luk bir <clears throat> bonus alırız. Bu da bizim coordination bonusumuzla çarpılıyor. Bunu göstereceğim. Çok önemli bir değer yine. Entrenchment'ı daha önce anlatmıştık. Siper mekanizması ile alakalı bir şey. Tümenin burada siper alma değerini gösteriyor. Ve combat width. Combat width'i de anlatmıştık. Muharebe genişliği oluyor. Şimdi bunları bilmek gerekiyor, anlatacağımız şeyi anlayabilmek için. Şunu da bilmek gerekiyor. Burada tümenin kompozisyonu gösteriliyor ve tümenin sertlik oranı. Şu an bu tümenin hardness'ı yani sertlik %0. Neden? Çünkü sertliği düşük piyade tümenlerinden oluşuyor. Bunu motorize, mekanize piyadeler, özellikle tanklar önemli ölçüde arttırıyor. Şimdi bir de bir tank tümenine bakalım. Bu dediğimizi daha iyi göreceğiz. Burada hardness 0 olduğu için bu tümen soft atakların tamamını alacak, hard atakların hiçbirisini almayacak. Hardness'ı 0 olduğu için, tekrar ediyorum, soft atakların tamamını alacak, hard atakların hiçbirisini almayacak. Neden? Hardness'ı 0. Kaydedelim şöyle. Şimdi bir de bir tank tümenimize bak. Bakın arkadaşlar, burada olabildiğince orta tanklar ve mekanize piyade ile desteklenmiş bir zırhlı tümen görüyorsunuz. Baktığımızda sertliği %64. Bu demek oluyor ki bu hard atakların %64'ünü alacak, soft atakların da %35'ini alacak. İlk olarak koordinasyon meselesinin anlaşılabilmesi için hasar hesaplama mekanizması oyunda nasıl çalışıyor onu izah etmek gerekiyor. Arkadaşlar, yine Paradox'un kendi sitesine geldik. Burada bunu anlatıyor Damage Dealing kısmında. Bu kısmı ben Türkçe'ye tercüme ettim izah ederek. Bu tercümelerin PDF hallerini açıklama kısmına koyacağım. Siz bu noktada onları indirip oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi onları izah edeceğim size. Hasar hesaplama mekanizması. Şimdi arkadaşlar, saldırı ve savunma sayılarımız var bizim. Yani roundlarımız var. Bunları biz nasıl hesaplıyoruz? Sertlik modifiyeli saldırı. Biraz önce göstermiştik. Sertlik oranı değiştikçe bizim aldığımız hard atakların ve soft atakların oranı da değişiyor. Bu modifiyeli saldırıdan kaç alıyorsak. Mesela diyelim ki biz 1000 soft atağa sahip bir tank tümeniyle Hardness'ı 0 olan bir piyade tümenine saldıracağız. Ne olacak? Bizim soft atağımızın tamamını alacak. Yani 1000 olacak bizim sertlik modifiyeli saldırı değerimiz. Bunu 10'a böleceğiz. 10'a böldüğümüzde 100 sayısını elde edeceğiz. Bu da demek oluyor ki biz 100 kez 100 round saldırıda bulunabileceğiz. Diyelim ki karşımızdaki piyade tümeninin savunması da 500 olsun. 500'ü 10'a böleceğiz ve 50 roundluk bir savunma değeri çıkacak. Bu saldırı ve savunma değerleri her saat başında sıfırlanıyor, tekrar hesaplanıyor. Yani saatlik olarak hesaplanan bir şey. Her saldırı oyunda ya vuruyor, yani hit points veya organizasyon hasarı veriyor. Hit points dediğimiz şey de arkadaşlar tümenin şu şekilde gösterelim. Herhangi bir tümeni açalım. Şurada gösterelim. Yok edilmeden önce ne kadar hasar alacağını gösterir bir tümenin. Bir tümenin HP'si yani hit points'i sıfırlandığında tümen imha olur. Hit points ve organizasyon hasarı verir her saldırı ya da ıskalar, etkisiz kalır. Saldırılar birbirini karşılıyor arkadaşlar. Her saldırıdan sonra siz bir saldırı sayısı kaybediyorsunuz. Savunmacı da aynı şekilde bir savunmasını harcamış olur. Savunma hakkı varken vurma ihtimali %10'dur. Mesela yukarıda demiştik 1000 bizim tümenimizin soft atağı diyelim ki. Bunun karşımızdaki tümenin de 500 savunması olduğunu varsayalım. Ne demiştik? Biz 100 kez vuracağız. Onlar 50 kez savunabilecek. 50 kez savunduğunda benim vurma ihtimalim o savunurken %10 olacak. Yani 50 çarpı 0.1'den ben 5 kez vurabileceğim isabetli bir şekilde. Savunma hakkı bittikten sonra vurma ihtimali %40'tır. 50'sini karşılamıştı taarruzumun. 50'sini defans karşılayamayacak. Yani savunma hakkı bitti. Orada ben %40'la vuracağım. Yani 50 çarpı 0.4 eşittir 20 kez vurmuş olacağım. Totalde 25 kez bu tümeni vurabileceğim. Hasar miktarı peki nasıl hesaplanır? Arkadaşlar burada zar atılıyor oyunda. Hit points yani HP hasarı için iki boyutlu bir zar atılıyor ve ortalama değeri 1 kabul ediyoruz burada. Organizasyon hasarı zarı ise 400'lü arkadaşlar. Bunun da ortalamasını 2,5 kabul ediyoruz. Bu zarla belirlenen değer aşağıdaki modifiyelerle çarpılıyor. Temel hasar çarpanları bu hit points için 0.06, organizasyon için 0.053. Taktik saldırı modifiyeleri de burada çarpan olarak devreye giriyor. Bu Combat Tactics'te gösterdiğimiz artılar oluyor arkadaşlar. Ve zırh azaltma faktörü de işin içine giriyor. Bu da arkadaşlar şu demek oluyor. Eğer siz zırhınız düşmanın piercing'inden yani deliciliğinden büyük daha %50 daha az hasar alırsınız, %50 daha fazla zarar verirsiniz. Bu faktörü de çarpan olarak işin içine alıyor. Zırhlı birimler için ayrıca organizasyon zarı eğer zırhı delinemiyorsa 600'lü bir zar kullanılır. Bunun da ortalaması 3,5 oluyor. Yani bizim zırhı delinemeyen bir zırhlı tümenimiz normal bir tümene kıyasla daha fazla hasar veriyor. %40 arttırıyor yaklaşık organizasyon hasarı. Biriminiz düşmana saldırırken onun da savunması sebebiyle hit points kaybediyor. Bu hit points kaybedişi %10'luk dilimlere yuvarlanıyor. Yani siz eğer %90 ile %100 arasında bir hasar çıktısına sahipseniz bu %90'a direkt yuvarlanıyor ve çarpan olarak ekleniyor. 1000 yumuşak saldırı değerine sahip bir zırhlı tümen, biraz önce ifade ettik. 500 savunma değerine sahip bir piyade tümeni. Ne demiştik? 50 saldırıyı karşılayacak, %10 vurma olasılığımız olacak. 50 çarpı 0,1, 50 saldırıyı da karşılayamayacak. 50 çarpı 0,4 toplam 25 kez isabet ettireceğiz. İsabetli vuruş yapacağız. Organizasyon zar ortalaması 3,5. Niye? Zırhlı tümen delinemediğini varsayıyoruz. Hasar azaltma faktörü %90, %100 ile %90 arasındaki bir değer %90'a yuvarlanıyor. Ve değerleri çarpıyoruz. 25 vuruş sayımız, 3,5 zardan gelen değer, %90 0,90 HP değerimiz ve 0,053 de organizasyon temel hasar değeri. Toplamda 4,2 geliyor ki bu saatlik 4,2'lik bir organizasyon hasarı verebileceğimiz anlamına geliyor. Bir piyade tümeninin ortalama 50-60 organizasyon değerine sahip olduğu düşünülürse çatışmanın yaklaşık yarım gün süreceği bu şekilde hesaplanabiliyor. Yine bununla bağlantılı bir başka konuda hedefleme. Tümenlerimiz arkadaşlar düşman tümenlerine eşit bir şekilde saldırmıyor. Her bir tümenin kendi savaş genişliğinin iki katı olan angajman genişliği var. Yani çatışma genişliği var. Hedef listesi oluşturuyor tümeniniz. Rastgele bir sırayla ekleniyor buraya ve hedef listesinin angajman genişliğini aşanlar reddediliyor. Eğer hiçbir hedef angajman genişliğine uymazsa bir hedef rastgele seç. Burada bir örneğimiz var yine. 36 combat width'lik bir tümenimizin ne olacak? Angajman genişliği de 72 olacak. Yani 72 combat width'in altındaki tümen sayısıyla doldurulabilecek. Yani karşımızda mesela 5 adet 14 combat width'lik tümen olsa 5 çarpı 14'ten 70 yapacak. 72'nin altında kaldığı için bu 5 tümen hedef olarak seçilebilecek. Ancak diyelim ki karşımızda 5 adet 15 combat width'lik tümen var. 5 çarpı 15'ten bu 75 yapacak. 72'nin üzerine çıktığı için bu 5 hedeften 4'ü seçilebilecek ancak. 4'ü angajman listesine girecek. Karşınızdaki düşman tümenlerinden sizin tümeniniz angajman genişliğine uyanları seçmeye çalışacak. Uymayanları görmezden gelecek seçim yaparken. Bu noktada işte koordinasyon devreye giriyor arkadaşlar. Koordinasyon no step back DLC ile gelmiş bir oyuna mekanizma ve sizin saldırılarınızın bir kısmının öncelikli bir hedefe yönlendirilmesini ifade ediyor. Saldırılarınız ikiye ayrılıyor bu noktada. Bir tarafta koordine edilmiş saldırılarınız var, bir tarafta koordine edilmemiş saldırılarınız. Oyunda temel koordinasyon değeri %35, yani saldırınızın %35'i koordinasyon için ayrılıyor. Diyelim ki 1000 atağınız var. Bu 1000 atağın %35'ini yani 350'sini ayırıyor oyun. Geriye 650 kalıyor. Bunu da angajman listesindeki hedeflere combat widthleriyle orantılı olarak dağıtıyor. Sonra bunlardan birisi öncelikli hedef olarak seçiliyor ve üzerine koordinasyon taarruz bonusu ekleniyor. Peki bu öncelikli hedef nasıl seçiliyor? Sertliği, düşman tümeninin sertliğini göz önünde bulunduruyor ve bu sertliğe göre hard attack mı seçilecek, soft attack mı seçilecek? Bu noktada da özellikle hardness'ı yüksekse sert saldırılara öncelik veriyor. Eğer sizin Piercing'iniz yani deliciliğiniz düşmanın zırhından düşükse, düşmanın zırhı güçlüyse bu hedefleri seçmekten kaçınıyor yapay zeka. Ve düşük organizasyonlu tümenleri tercih ediyor ki hızlı bir şekilde cepheyi yarabilirsiniz. Koordinasyon, koordine edilmiş toplam atak seviyesi şu şekilde belirleniyor. Koordine edilmiş pay %35'ti zaten, onu alıyor. Artı koordinasyon bonusunuzun 1 artı inisiyatifle çarpılmasıyla bulunan değerle sizin toplam koordine edilmiş atağınız hesaplanıyor. İnisiyatif dediğimiz şey arkadaşlar sinyal birliklerinden elde edilen bir tümen istatistiği. Şöyle gösterelim. Support Company'lerden sinyal Company'yi ilk açtığınızda bakın %10'luk bir inisiyatif bonusu veriyor. Bu Armored Sinyal Company'de %12 oluyor. İkinci seviyede %12'lik bir artış veriyor. Armored Sinyal Company için %8'lik bir artış veriyor. Üçüncü seviyede %12'lik yine bir artış. Armored için %8'lik ve son seviyede yine %12'lik Armored için %8'lik bir inisiyatif bonusu veriyor. Şimdi biz buradaki temel inisiyatif değerini ilk seviyede açtığımızda %10 alıyorduk. Şu şekilde tümen üzerinde gösterelim bir de. Mesela şuna sinyal Company'yi ekleyelim. Bakın %10 oldu inisiyatif. Peki bunu kaydedelim. Tüm şeyleri açalım. Sinyal Company teknolojileri. Şöyle tek tek açalım. Bakalım bu değer ne kadar yükselecek son seviyeye açtığımız. Bundan 10 gelecek, 12 gelecek, 22 oldu. Bundan 12 gelecek, 34 oldu. Bundan 12 gelecek, 46 oldu. Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar %46'ya çıktı. Bu da 1 artı 46 bölü 100 değerine ulaşmamız anlamına geliyor koordinasyon bonusu alırken. O yüzden sinyal birlikleri önemli. Peki koordinasyon bonusunu ben neyle alabilirim? Nasıl alabilirim? Koordinasyonu oyunda takip edebileceğiniz bir yer yok. Yani Army Overview'de çok önemli bir nitelik olmasına rağmen gösterilmiyor. Pek çok şeyi buradan biz takip edebiliyoruz ama onu göstermiyor oyun. Bu büyük bir eksik. Bunu biz doktrinlerimiz aracılığıyla alabiliyoruz. Şöyle doktrinlere gelirsek eğer No Step Back'ten beri, öncesinde No Step Back'in çöp kabul ediliyordu Grand Battle Plan doktrin büyük ölçüde. Bunu değiştirmek için bonuslar eklediler. Bunlardan birisi koordinasyon bonusuydu. Branch Interoperation %10'luk bir koordinasyon bonusu veriyor. Oyunda en fazla koordinasyon bonusu veren doktrin Grand Battle Plan doktrin ve Branch Interoperation seçeneği. Yine Superior Firepower doktrin Overwhelming Firepower'ı açtığınızda %5'lik bir koordinasyon bonusu veriyor. Saçma bir şekilde Mobile Warfare doktrin koordinasyon bonusu vermiyor. Bu historical değil arkadaşlar. Yani tarihi gerçeklikle uyuşmuyor. Çünkü Blitzkrieg dediğimiz şey büyük ölçüde koordinasyona dayanan bir savaş taktiğidir ve hava kuvvetlerinin efektif bir şekilde kullanılmasını gerektirir. Bu oyunda özellikle Almanya aleyhine çok büyük bir dezavantaj yaratıyordu. Son DLC ile birlikte, Götterdammerung DLC ile birlikte bunu aşmaya çalıştılar. Ama yapmaları gerekeni yapmadılar. Bu ağaca değil, doktrin ağacına değil, bunları Almanya'nın focuslarına eklediler. Yani focuslardan da biz coordination alabiliyoruz. Army'ye geldiğimizde Advanced Panzer Research bize %5'lik bir koordinasyon bonusu veriyor. Combined Arms %5 yine bir koordinasyon bonusu veriyor. Toplamda %10 buradan alabiliyoruz. Peki Mobile Warfare hiç mi bize şey vermiyor. Koordinasyon bonusu veriyor ama dolaylı olarak veriyor. Şu an bizim açık açar açmaz daha ilkinde Mobile Warfare'ı şuradan manevra savaşını aldığınızda %5'lik bir koordinasyon bonusunu tüm doktrinlerden daha önce alabiliyorsunuz. Bu da büyük bir avantaj sağlıyor savaşın başında size. Ama bu yetersiz. Çünkü Mobile Warfare doktrin sadece tankların veyahut da motorize tümenlerin organizasyonuna değil, aynı zamanda hava kuvvetleriyle, topçuyla, yüksek koordinasyonla işbirliği yapabilmesine dayanan bir doktrindir. Bunu ben değiştirmelerini bekliyorum uzun vadede. Götterdammerung DLC'sinde bir şeyler yaptılar ama uzun vadede bu törpülenecek diye düşünüyorum. Çünkü tarihi realiteyle uyuşmayan bir durum yaratıyor. Ordu ruhlarından sadece bu veriyor. Manevra savaşı veriyor. %5'lik bir koordinasyon bonusu ve teknolojilerimiz veriyor. Elektronik teknolojilerine, radyo teknolojilerinin hepsi koordinasyon bonusu veriyor. %2, %2 de buradan %4, %2 de buradan %6. Radyo araştırmalarının hepsini açtığınızda %6'lık bir bonus alıyorsunuz. Yine radar teknolojileri koordinasyon veriyor. 1 buradan, 2 buradan 3, 1 buradan 4, 1 buradan 5. 5 de buradan toplamda koordinasyon alabiliyor. Şimdi bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki arkadaşlar bizim 36 combat width'e sahip bir tümenimiz. Bunun angajman genişliği ne olacak? 72 olacak. Diyelim ki karşımızda 5 14 combat width'lik tümen var. Hepsini hedef listesine ekleyecek. Ve bunların diyelim ki her biri 200 defansa sahip. Bizim de 1000 soft atağa sahip bir yine zırhlı tümenimiz var. Ne olacak bizim koordine edilmemiş saldırımız? %35'i koordine için ayrılacak. 1000'in %35'i 350, geri 650 kalacak. Bu 650 5 tümen arasında dağıtılacak. Combat width'lerine göre dağıtılacak. Ama combat width'leri eşit olduğu için burada direkt 5'e böleceğiz. 650 bölü 5'ten 130 sayısına ulaşacağız. Şimdi düşmanın 200'lü defansı, bizim taarruzumuz 130. 130'u 10'a bölüyoruz, 13 kez saldıracağız. 200'ü 10'a bölüyoruz, 20 kez bizi karşılayabilecek. 13 kez saldıracağız. Hepsini de karşılayacak bize. %10'luk bir vurma şansımız olacak. Bu da demek oluyor ki 13 çarpı 0,1'den bizim 1.3'lük bir isabet oranımız olacak. Bu da çok düşük bir oran. Ama bu 5 tümenden birisi öncelikli hedef olarak seçilecek ve artı 350 eklenecek. Saldırı artı 350 eklenecek. Öncelikli hedef olarak seçilen bir tümene 130 değil 480 vuracağız. Yani 48 kez saldıracağız. O bizi 20 kez karşılayacak. Bu durumda karşıladığı 20 çarpı 0,1'den 2 vuruş yapabileceğiz. Geriye kalan 28 saldırıda bizi karşılayamayacak. 28 çarpı 0,4'ten yani %40'lık vurma şansından 11,2 kez başarılı vuruş yapabileceğiz. Toplamda biz 13,2 kez düşmana vurabileceğiz koordinasyon sayesinde. Buradaki koordinasyon oranı herhangi bir bonus almadığınız bir oran arkadaşlar. %35 saf hali bunun. Bu şekilde ne olacak? Biz bir düşman tümenini hızlı bir şekilde Savaş dışı bırakabileceğiz. Bu saatte bir tekrarlanacak her saat ve neticede düşman tümenlerini teker teker muharebe dışı bırakmış olacağız ve cepheyi delmemiz kolaylaşacak. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Bakın normalde dağıtımda kaç vuruyorduk? 1,3 vuruş yapabilmiştik. Koordinasyon bonusuyla kaç kez vurduk? 13,10 kattan fazla, hatta 13,2. Bu da demek oluyor bizim koordinasyon bonuslarımız çok önemli. Koordinasyonumuz arttığında düşman cephesini çok daha hızlı bir şekilde delebileceğiz. Şimdi yine şu şeye gelelim. Standart %35. Mesela Grand Battle Plan doktrinden Branch Interoperation açtığımızı düşünelim. %10 olacak burası direkt. Artı %10'luk bir bonus alacağız. İnisiyatifimiz 0 bile olsa %45'e çıkacak bizim direkt koordinasyon için. Koordine saldırı oranımız %45 olur. Direkt mesela inisiyatifi 0 kabul ettiğimizde, hiçbir sinyal kampanya eklemediğimizi düşündüğümüzde oyunun başında Mobile Warfare doktrininden manevra savaşını açtığımızda ruhlardan biraz önce gösterdik. Tümen komutanının ruhlarından ne olacak? %5'lik bir koordinasyon bonusu alacağız. Bizim koordine edilmiş saldırı oranımız %40'a çıkacak. Yine üstün ateş gücü doktrininden Overwhelming Fire'ı açtığınızda da %5'lik bir bonus alıyorsunuz. O buraya ekleniyor. Peki biz birinci seviye sinyal kampanyayı da tümenimize eklersek ve hemen oyunun başında Mobile Warfare'dan gidip %5 koordinasyon bonusumuzu alırsak ne olacak? İlk olarak işlem önceliğinde parantez içi yapılır arkadaşlar. Bu matematik, basit matematik. 1 artı 1 bölü 10 olacak. Yani 1,1 ile %5 de manevra savaşından alacağız. %5 çarpılacak. O da 5,5 yapacak. 5,5 yapacak. Bu %35'e eklenecek. %40,5'lik bir koordinasyon bonusunuz olacak. Eğer oyunun başında birinci seviye sinyal kampanyayı açıp üzerine de hemen manevra savaşını alırsanız ruhu alarak bu bonusu alabileceksiniz. Koordinasyonu yüksek tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Bu konuda anlatacaklarımız bu kadar. Bu notları koyacağım zaten. Buradan takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere Heretic takipçileri.